Merhabalar, cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, büyük kızım dokuz gün öncesinde Instagram'da dolaşırken Mehmet Bey ile karşılaşıyor ve dokuz gün sonrasında da Mehmet Bey ile beni bir tanıştırıyor. Mehmet Bey ile tanışmadan önce e, aşırı uyku hali, e, mutsuzluk, sinirlilik, çevremdeki insanlara tahammülsüzlük, aynı zamanda yaptığım işlerde tam sonuca giderken e, çok aşikar bozulmalar görüyordum. E, Mehmet Bey ile tanıştıktan sonra gudubet bir arkadaşımın bana musallat e, büyüsü yaptığını söyledi. E, ve çok e, büyük bir mesai harcayarak nereden baksan günün e, yarısı desek az olur. Üzerimdeki musallatı temizledi, enerji yüklemesi yaptı. E,